Evet, selamlar YouTube. Bugün sizlerle beraber başka bir tepki videosu çekeceğiz ve bu video gerçekten diğerlerinden de farklı olacak, onu da söyleyeyim. Bugün Türkçe Rap'in Arda Güler'i dediğimiz Poizi'yi sizle birlikte dinleyeceğiz, eleştireceğiz. Eleştirmekten çok ziyade tepki mi diyeyim, ne bileyim, beğendiğim bir şarkıcıyı, bir sanatçıyı, hele ki Türkçe Rap'te bu kadar başarılı ilerleyen bir sanatçıyı izlemek benim için gerçekten mükemmel olacak. Bunu normalde yayınlarda da dinlerdik, yayınlarda da izlerdik ve hep beraber eleştirirdik. O yüzden neden, neden, neden bunu YouTube'a taşımayalım dedim ve beraber yeni keşfettiğim, birçok kişinin de bildiği Poizi'yi beraber dinleyelim. Diğerlerinden farkını anlıyorsun abi. Anlıyorsun, hissediyorsun, o kaliteyi hissedebiliyorsun. Helal sana dostum, helal. Gelsin.
Karanlıkta yürüyorum, içimde bir dert. Karıştırır kafaları, o nasıl güzellik. Bulamıyor yaşamak için bile neden. Anlamını yitiriyor heceler. Yaşıyorum yalnızken de sana gelemem. Ama kalbim attı kurşununu, beynimi delen. Benim mutlu olmak istediğim bir geleceğim var. İyileşemedim ki henüz ölemem. Her şey yalandan ibaret. Gitmem buradaysan bir tanem.
İşte bu.
Düştün gözümden idare et.
Bunu istiyoruz.
Düşmez peşimden bu lanet. Bir sen tamamdın bir tanem. Gitsen kalanlar daha ne? Bilsem kaçardım emin ol. Uydurmam da bahane. Aradım geceleri sorun. Arıyorum senelerdir bulamadım yolu, tamam inanırım biliyorsun bu da benim sonum. Konuşalım ama lütfen inan getirelim sonu. Ya da tutar mısın ellerimi gidelim bu yolu, nasıl dayanabilirim inan ağrıyor bu solum. Sensiz geçiremiyorum zaman, ellerimden kayıp giden farklı bir durum. Her şey yalandan ibaret. Gitmem buradaysan bir tanem. Düştün gözümden idare et. Düşmez peşimden bu lanet. Bir sen tamamdın bir tanem. Sen kalanlar daha ne? Bilsem kaçardım emin ol. Uydurmam da bahane. Benim cehennemim senin kalbinde yanıyorum neden dedim ama gece kederlenip bunu satırlara döküyorum 150 yara.
Bir şey diyemiyorum abi, bir şey diyemiyorum.
Bana geçer dedin tamam. Yine kaybettim tamam. Duymak istemiyorum ya. Bir daha gelemedim her şey yalandan ibaret. Gitmem buradaysan bir tanem. Düştün gözümden idare et. Düşmez peşimden bu lanet. Bir sen tamamdın bir tanem. Gitsen kalanlar daha ne? Bilsem kaçardım emin ol. Uydurmam da bahane.
Abi bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Ne? Vallahi bak bugün dinledim. Ciddiyim, bugün dinledim.
Canlarım, dostlarım, bugün dinledim ve ya sabahtan beri dinlediğim andan itibaren kafamda tekrar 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 böyle sürekli çaldığım, sürekli dinlediğim, kulaklığı taktığımda kaybolduğum ve kendimi hayallerde bulduğum bir şarkı ya. Ya abi böyle bir şey yok. Ciddi söylüyorum. Çok az kişi de bunu yaşarsın ve birinin gerçekten ilerleyen süreçlerde ünleneceğini anca bu kadar emin hissedersin. Yani Türkçe rap'in Arda Güler lafı o kadar doğru ki. O kadar doğru ki ve benziyor da <laughs> benziyor da bambaşka bir seviye. Çok beğendim. Bambaşka bir seviye. Abi şöyle bir şey var. Bizim işimiz burada rap şarkılarını eleştirmek değil. Kesinlikle yanlış anlamayın. Bu içeriği sürekli çekecek de değilim. Ha, isterseniz çekeriz. Ama bu içeriği çeken arkadaşım var mı? Var. Sevdiğim, gerçekten dostum olarak gördüğüm ve başarılı gördüğüm isim var. Birkaç kişide daha bu içeriği gördüm. Ama benim amacım onların içeriğini direkt çekmek değil. Sevdiğim ve kendimde hissettiğim bir videoyu, bir içeriği tamamen sizle beraber izlemek. Mevzu aslında bu. Mesela bunu bu rap şarkılarını eleştirmek, yorumlamak, beraber içerik çekmek ALCATU'nun işi. <laughs> ALCATU yapsın. Bırak. <laughs> Dostumu yapar. Onu da aynı şekilde abone olmadıysanız ona da abone olabilirsiniz. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bence bu işin zirvelerinden bir tanesi, hatta zirvesi şu anlık diyebilirim. Helal olsun. Ve küçüklüğümden beri Cashflow'la başlayıp, işte Ceza ile başlayıp, Sagopa ile başlayıp, sonrasında artık Sağ Yan Sakulta Salkım, Patron, ne bileyim Şehinşah, Şanişer vesaire vesaire. Aslında Türkçe rap'in çok ünlenmediği ve çok tutulmadığı zamanlardan gelme olduğum için ve bunu hep küçüklüğümden beri arkadaşlarımla beraber, yakın çevremdekilerle beraber, dostlarımla beraber dinlediğim için ve sürekli de yeni parçaları birbirimize attığımız için benim için Türkçe rap her zaman anlamlı ve anlamlı olmaya devam edecek. Şimdi sırada ne varmış mesela? Sırada ŞÜKÜR Kİ DELİRMEDİM. Şimdi dinle. Yani belki ilk defa dinliyorsun. İlk defa görüyorsun poeziyi. Yani sadece hisset ya. Hisset abi.
Gezdim sokak sokak arıyorum seni. Çok uğraştım ben inan silemedim o izleri. Anlatsam dinler misin sensiz neler çektiğimi? Bir de son bir isteğim var, lütfen unut geçmişini.
Sigara nerede lan sigara?
Halimden beter unutmamışım eğer.
Tam böyle yakacaksın, anladın mı?
Gördüm her şeyi gözümle ben, duysa annen ne der? Yanılmadıysam eğer gözümden damla düşer. Biz unutmuşuz kendimizi bir aşk için meğer. Bir fırtınaydım duruldum sende. Şükür ki delirmedim. Yalnızım gecelerde, sensizken kendime yenilmedim. Bir yerde durdum ve kendimi buldum ama bu kez Öldürmedi. Attım ruhumu penceremden, bedenim birazcık hafifledi.
Ha?
Ya.
Ne?
Niye duymuyorsun?
Duymadım seni. Duymadım çünkü burada içerik çekiyordum.
Bilmiyor muydu karın gelecek diye?
Karım gelmiş, hoş gelmiş.
<laughs> Allah Allah.
Merhaba. Selam ver bari.
Kime veriyorum?
<laughs> Yok, canlı yayın değil. <laughs> Hayır. Evet canım, aşkım, bir tanem.
Saat 19:27 ve yeni işten geldim.
<laughs>
Ve kocamı bulduğum hale bakın.
Ve basıldım, basıldım. İçeri çekerken basıldım. <laughs>
Yemek nerede? Sofra yok.
Bugün menümüzde kuru fasulye ve pilav var.
Dünküyle aynı.
Çünkü zirveyi dün yaptı. <laughs> Evet arkadaşlar, kısa bir... <laughs>
Gerçekten izleyen var mı ya?
Ya yok, şu an izleyen yok canım.
Sen çekiyor muydun?
Ya video çekiyorum öyle içeri.
Şu an seni mi çekiyor?
Ha?
Şu an bunlar kayıt altına mı alındı?
Evet. <laughs> 5 dakikaya geliyorum. Abi böyle bir basılma yok ya. Böyle basılma yok. Poizi hepsi senin için kardeşim. Vallahi bak yemin ediyorum <laughs> hepsi. Hepsi senin için kardeşim. Evli barklı adamız. Bak ne yapıyoruz? Burada ne yapıyoruz? Hanım aç. İşten gelmiş. <laughs> Beraber yemek yiyeceğiz. Şurada kalmıştık.
Attım ruhumu penceremden, bedenim birazcık hafifledi. Benim omuzlarımda kocaman yük var, kaldırdım onu üzerimden, edemezsin inkar. Duyuyor sürekli bu kulaklarım imdat. Geçiyor geceler bir şekilde edemem için dar. Anne yaşıtlarımla tutmuyor kimyam, bir de eminim oluyordur birileri pişman.
En iyi yer.
Caddelerde ettim ruhumu ben infaz. Baba bu cehennemi yaşamalı mı her insan?
Her insan.
Bir fırtınaydım duruldum sende, şükür ki delirmedim.
Günaydın. Ki delirmedi.
Yalnızım gecelerde, sensizken kendime yenilmedim. Bir yerde durdum ve kendimi buldum ama bu kez öldürmedi.
Dürmedi.
Attım ruhumu penceremden, bedenim birazcık hafifledi.
Helal olsun lan sana. Helal olsun. Bambaşka seviye. Yani daha çok şeyi sevdim. Mesela şöyle söyleyeyim size. Türkçe rap diyorsun. Sürekli bir hızlı akış isteyen bir parça, flow'lar istiyorsun. Ne bileyim işte o akışı istiyorsun. Hani o Türkçe rap'i hissetmek istiyorsun. Ama sadece Türkçe rap aslında bu değil yani. Hani bu nakaratlara fısıldayan adamlar vardır, tamam mı? Nakaratlarda kendini bulduran adamlar vardır. O da Poizi'de bunlardan bir tanesi. Yani nakaratları tamamen söyleme şekli, tarzı o kadar başka ki. Yani o sana duyguyu hissettiriyor. Yani bu adamın sadece rap yapmaktan başka farklı bir şeyler de yapabileceğine inanıyorsun. Bu da bir gerçek ve çoğu rapçi de bunu yapamaz. Yani bazı rapçiler nakaratları söyleyemez. Baktığında mesela Joker'in hiçbir zaman ne bileyim nakarat söyleyebildiği bir kısma şahit olduğunuzu hatırlıyor musunuz? Yani Joker'in güzel hızlı parçalar söylediğini biliyorsunuz, katılıyorsunuz ve onun tecrübesinden de kesinlikle eminiz ve kesinlikle de başarılı buluyoruz. Allame'den olmasa da, çünkü biz Allame'ciyiz. Ama Joker'in her ne kadar güzel rap yaptığını bilsen de nakaratları söyleyemediğini bilirsin. Bu da bir gerçek. Ve Böyle isimler de çok vardır. Tabii günümüzde sesi güzel olmayıp işte ne bileyim sözleri güzel olmayıp bir şekilde parça yapan rapçileri de bildikten sonra Poizi sana altın tepside sunulmuş bir yemek geliyor, anladın mı? Öyle söyleyeyim size. Helal olsun. Böyle kısa bir tabirle söyleyebilirim yani. Ki benim en sevdiğim parçalarından bir tanesi ve onu sanırım tanıdığım parçalardan bir tanesi olması gerekiyor. GEÇMİŞİMDEN KAÇTIM.
Ben geçmişimden kaçtım da senden kaçamazdım.
Kaçtığımda senden kaçamazdım.
Sözlerin öldürdü beni, bilsem aramazdım. Artık her şeyim farklı, ben bu şarkıyı yazdım. Sorma halimi tatlım, içimden çıkamazsın. Ben geçmişimden kaçtım da senden kaçamazdım. Sözlerin öldürdü beni, bilsem aramazdım. Artık her şeyim farklı, ben bu şarkıyı yazdım. Sorma halimi tatlım, içimden çıkamazsın.
Senden çıkamazdım.
Delirdim iyice, bundan sonra ben de arama bir mantık. Bunaldım artık, bu nasıl yaşantı? Anlattım gerçek yok, bir dram abartı.
Adamım benim.
Seninle yaşadım her şeyi, inan ki bendeydi saflık. O gece kapının önünde yattım, gözler yabancı, ben nasıl inandım ya? Bu ara kafam atık ve psikolojim hiç iyi değil.
Sözüm hiç iyi değil.
Küçücük odamda yaşadım her şeyi, sanırım en kötü günümdeyim. Yaktıkça söndürdüm, geçmişi öldürdüm, dayanmıyor buna ciğerlerim. Ben de tanıdım herkesi, ilerledim bakıp aynaya, kendinden iğrenmedin mi?
Geliyor işte.
Yalanlar en güzel yerinde, kalanlar da en derinimde. Zaman ağır bu kalbim birinde, geçmişim peşinde, her şey ellerinde. Ben geçmişimden kaçtım da senden kaçamazdım. Sözlerin öldürdü beni, bilsem aramazdım. Artık her şeyim farklı, ben bu şarkıyı yazdım. Sorma halimi tatlım, içimden çıkamazsın. Ben geçmişimden kaçtım da senden kaçamazdım. Sözlerin öldürdü beni, bilsem aramazdım.
Evet dostlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın.
Artık her şeyim farklı, ben bu şarkıyı yazdım.
Bu ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin.
Sorma halimi tatlım, içimden çıkamazsın.
Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay. Anlamlı bir videoydu ya. Anlamlıydı. Güzeldi. Güzeldi. Güzel işlerin hastasıyım.